Sarp Bey, yine beni çağırmışsınız, bir şey mi oldu? Tam çıkacaktım, bir işim vardı hatırlarsanız.
Hoş geldin canım, gel. Ee, yarın nasıl yapalım?
Ne için Sarp Bey, anlamadım.
Pazartesi ya. Ya bu pazartesi istiyorlar bu işleri acil ya.
Ama Sarp Bey, zaten her cumartesi kaç haftadır geliyoruz. Cumartesi normal çalışma gününe döndü.
Tamam o zaman ben konuşayım, atalım haftaya atalım ya.
Süper, ötelersek süper olur.
Öteleyelim ya. Evet, her hafta sonu bıktım ben de ya. Ben de çocukları görmüyorum kaç haftadır ya. Şöyle yapalım. Ee, yarın biz erken gelelim abi. Bütün hafta sonu kitlemeyelim. Öğlene kadar zaten toparlar çıkarız. Çok da bir şey yok, ben baktım burada.
Cumartesi.
Ha, cumartesi. Bu akşamdan toparlayalım bayağı. Bu akşam geç çıkarsak yarın da öğlene kadar hafta sonu bize kalsın en azından çocuklar.
Hafta sonu bize kalsın diyorsunuz da Sarp Bey, hafta sonu cumartesi pazardan oluşuyor. Ama siz hafta sonu sadece pazar gününü görmeye başladınız.
Tabii pazar, cumartesi öğlene kadar hemen toparlayalım. Tamam.
Peki Sarp.
Öyle yapalım, daha mantıklı. Şimdi adamı da kırmayalım. Önemli müşteri.
Nasıl isterseniz.
Üf, lanet olsun valla ben de bıktım ya. Ne yapayım? Ben ne yapayım? Ha? Yapmıyoruz mu diyeyim? Ne diyeyim adama?
Merhaba, ben de şimdi işten geldim. Hemen seni arayayım dedim. Haftaya bu cumartesini ertelediğimiz programımızı gene ertelememiz gerekiyor. Ya akşam akşam Sarp Bey yine çağırdı. Yine her zaman gibi cumartesini kitledi bize ya. Gerçekten artık iş bulup ayrılacağım ben de. Bu nereye kadar gidecek ki böyle? Yıl, yıl oldu artık her cumartesi her cumartesi. Güya anlaşmıştık cumartesi çalışmayacağız diye. Ya evet, iş arayacağım gerçekten, yeter artık ya. Tamam, biliyorum bu kaçıncı ertelememiz ama pazarda e, olmuyor. Sen sen müsait değilsin. Yapacak bir şey yok. Tamam, tamam, kusura bakma. Ya ben iş bulunca ayrılacağım artık, yeter ya.